Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün mutfaktayız. Ocağı hangi ürünle temizliyorum onu göstermek istiyorum size. Ben acıyı kullanıyorum. Ee, gerçekten bu üründen çok memnunum. Ee, çamaşır suyu da içermiyor. Eğer çocuğunuz varsa, ha, hafiften kokusu var tabii ki ama e, bebeğiniz ve çocuğunuz varsa bu ürünü tavsiye ediyorum ve beklemenize de gerek kalmıyor. Hemen şöyle deniyoruz. Hemen çıkarıyor. Evet, şimdi siliyoruz. Bakalım etkisini nasıl göstermiş. Evet. Bakın. Pırıl pırıl oldu. Evet anneciğim, pırıl pırıl oldu.
Baba oldu.
Hı hı.
Evet baba.
Ocağın farkı belli oluyor. Parlaklığı ve temizliği ile gerçekten çok güzel bir ürün. Etkisini kısa sürede gösteriyor. Ace'nin e, bu mutfak yağ çözücüsünü gerçekten çok seviyorum. Çamaşır suyu içermiyor. Çamaşır suyu içerenleri de var. Dilerseniz onu da alabilirsiniz. Fakat dediğim gibi e, çocuğunuz varsa eğer e, bunu tavsiye ediyorum. Çok hafif kokusu var. Yani öyle ağır bir kokusu yok. Ama güzel. Ben seviyorum. E, mutfakta bu ürünü size tavsiye ediyorum. Videomuzu da beğendiyseniz eğer beğenmeyi ve e, bu tür videoları, videoların devamı için abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.